YouTube'da buldum Profesör Doktor Ali Mezdeği'yi. Sonra baktım Facebook hesabı var. Oradan takibe aldım. Ameliyatların tümünü izledim. Sadece göğüs estetik ameliyatını izlemedim. Hepsini izledim. Dedim bu doktor, yani 10 yıldır doktorları araştırıyorum. Bu benim için bir numara. Yani bu dedim çok iyi bir doktor. Tam yani bu şey dediler, çok canın acıyacak dediler. İşte böyle işte şöyle dedim, ya nasıl olur dedim. İşte hatta sezeryan izinden sezeryandan daha çok ağrıyor dediler. Yok öyle bir şey. Vallahi nasıl desem 10 yıldır araştırdığım gibi, her şeyden haberim olduğu gibi. Yani bir an önce olsun bitsin gideyim diye bakıyordum ki hatta daha ikinci saat ameliyattan daha anesteziden daha yeni uyandım. Hemen kalktım, yemeğimi yedim, tuvaletime gittim, kahvemi gittim içtim kantinde. Korkulacak hiçbir şey yok. En normal, sanki böyle fitness'e gitmiş gibi bir kas ağrısı var. Bu kasların sonuçta bıçak izi. Sonuçta bıçak izi. Ağrıması gerekiyor ama ağrımıyor.